Mevlana Celaleddin Rumi'yi. Gel yine de gel, putperest de olsan, mecusi de olsan, bin sefer dahi tövbe şişesini kırsan yine de gel, çünkü bu dergah ümitsizler dergahı değildir diyor. Allah'a davet ediyor. Kur'an'a davet ediyor. İnanmaya davet ediyor. Muhammed'il Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ümmetliğine davet ediyor. Dergahta Allah'a zikir, ibadet ve taat yaparsan senin günahlarını affı mağfiret eder, Allah'a dost olun. Vuslat bulun diye davet ediyor. Ne yazık ki komünistler öyle demiyor. Gayrimüslimler de gelsin, kim olursa olsun gelsin, oradaki dönen dervişleri görsün, müziği görsün, yine gitsin herkes, yine aynı haltını karıştırsın. Olmaz. Yunus Emre, Abdülkadir Gilani, Ahmed Rufai, Ahmed Bedevi, İbrahim Dusu, Gazanfer Şazeli, diğer zat-ı muhteremlere baktığımız zaman bunlar hem şeriatını devam etmişler, hem tarikata sülûk etmişler. Tarik demek Allah'a giden yol demek. İnşallah bu kadar bir açılış yaptık. Bu da zikrullah'la olur. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ey müminler otururken yanlar üzere ayaktayken beni zikredin. Kesiren kesira.